Evet, Kahramanmaraş sınırlarına ulaştık. Osmaniye'den çıkıp servis aracımız burada bir yerde park edecek. Biz arkamızdaki şu gördüğünüz yoldan yürümeye başlayacağız. Birazcık esiyor, böyle beklememiştim havayı. Ama tedbirli gelmiştim yine, bu kadar soğuk beklemiyordum ama ee, iner inmez üşümeye başladım. Evet, biraz uykuluyum galiba, arabada biraz uyuklamışım. Evet, Andırın'dayız. Buradan Sumaklı'ya çıkacağız. İlk defa geldiğim bir bölge. Bakalım neler bizi bekliyor. Evet, artık bu klasik oldu. Yürüyüşümüze evet, yokuşla başladık. O yüzden daha ilk metrelerde nefes nefese kalıyoruz. Biraz da rahatsızlıktan çıktığım için hastaydım. Sesim birazcık farklı gelebilir size. Evet, Sumaklı'ya doğru çıkıyoruz. Bol uçurum varmış. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ne dedik? Biraz soğuk dedik. Umarım ilerleyen saatlerde az da olsa sıcaklık artar. Çünkü çok rüzgarlı şu an. Hava sıcaklığı düşük fakat bir de rüzgar olunca çok hissediliyor. Soğuk. Bundan daha soğuk olmaz zaten. Yani zaten normal. Artık aralığın ortasındayız yani, bir zahmet soğuğu görelim. Devam.
Hep yokuşla başlıyoruz.
Koku ayrı bir şey. Nefes.
Burada mola arkadaşlar, dinlenin. Geliyor mu sesim? Oktay? Tamam, pili değiştirdim de ses geliyor mu diye kontrol ediyorum.
Manzaramız şimdi bile güzel. Bakalım daha tepeye çıkacağız. Yokuş olduğu için dinlene dinlene gidiyoruz. Aslında çok durmasak daha güzel olacak çünkü durdukça soğuyoruz ama tabii ilk defa gelenler falan oluyor. Gruplu olunca böyle ee, yorgunluk oluyor. Ha, onlara da hak veriyorum. Ee, fakat durdukça da soğuyoruz. Nasılsın?
İyiyim hocam, sizi sormalı.
İyiyiz, çok güzeliz.
Güzel bir parkur, güzel bir anka, güzel bir sumaklı, güzel bir hava.
Parkuru açıkla bize. <laughs> Evet. Bu kadar mı? Yine belemedik gibi kısa kestin ama.
Bu kadar. Yok, <laughs> yeter.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter, tamam.
Öz ve kısa. <laughs> Bu kadar yeter.
Tamam, çok güzel.
Detaylar yukarıda gizli.
Detaylar yukarıda.
Evet.
Her şeyi açıklamaya gerek yok değil mi?
Aynen. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, ne demek.
Evet, yani şu vadiden aşağı doğru görüyorsunuz. O vadi biraz soğuktu. Ee, Berke Barajı var. Osmaniye'nin kuzeyinde, düz içine, e, düz içine geçtikten sonra bir birkaç kilometre sonra.
Tabii vadiler burada genişçe yer ettiği için eriyen kar suları da o vadilerde birikecek. Bu yüzden de hidroelektrik santral yapmaya oldukça elverişli bir bölge. Rüzgar tekrar başladı. Vadide rüzgar var dedik, nazar değdirdik. Şu an bir dağ meltemine maruz kalıyoruz. <laughs> Oo. Kapat kapat. Ağaçlardan rüzgarın sesi böyle <laughs> ıslık çalar gibi. Böyle bir müzik gibi.
Şey var mı? Küpe var mı yanında fazladan?
Ne?
Küpe getirdin mi hiç yanında?
Küpe mi?
<laughs>
O nasıl bir istek ya? <laughs> Fazladan küpe olmaz mı?
İhtiyaç. İhtiyaç.
Yok vallahi iki tane küpem var.
Şimdi vermezsin değil mi abi?
Verme. <laughs> O nereden çıktı ya?
Ben yaklaşık bir yıldır takmıyorum da abi. Dedim de.
Trekking'de bunu da duymadım demem ya.
<laughs>
Suyum var mı falan değil yani.
Ekmek falan. İhtiyaç severim.
O da bir ihtiyaç. <laughs>
Kapanmıştır ama eğer delik.
He?
Kapanmış.
Yok yok kapanmıyor. Ben hissediyorum kapandığında falan.
He.
Kapanmış işte oğlum.
Hayır.
Diğer tarafa bakın bir dakika.
Bak.
Aha biz karşıda diş kliniği var ya.
<laughs> Komşumuz.
Bir tane.
Karşıda değil de arka sokak.
Halı sahanın karşısında.
Ha Hasan'ın orada.
Halı sahanın karşısında. Biz, biz orada çalışıyoruz.
Öyle mi?
Ben diş hekimiyim.
Evet.
Hayır, beraber çalışıyoruz Mehmet'le.
Evet abi.
Oo, e çok güzel. Şey mi yani o şok marketin o hizada mı?
Daha A V M'nin
Yanı yanı.
Tamam.
yanında bir klinik.
yedi. Osmanlı oluruz.
Hep yokuş. Bunda Varda'dan Belemedik yaptık. Hep iniş.
He.
Ama çok güzel yani.
Önce Varda'ydı.
Maraş. Aynen Maraş grubu da geldi bize. Şimdi yine buradalar bugün.
Öyle mi?
Maraş grubu.
Frank Yaylası mı? Bir de sanki haftaya değil de iki hafta sonra.
İki hafta sonra Fenk dedi ama bilmiyorum. Değişmez. Fenk'e de gitmedim ya. Biz bakan işte açıklama yaptı. Böyle böyle tedbir getiriyor. Artık işte.
Şimdi koptu ya iyice.
Aynen. Ve sonra dedim işte hastanede böyle böyle alan var dedi. Dedim daha iyi. Bir de çalışma saati de benim için uygun. Adam sana diploma sormuyor. Diyor ne yani? Şeyin ne?
Onun hükmü kalmadı artık ya.
Aynen yani diplomanın artık hiçbir şeye kalmadı.
Yok gerçekten kalmadı. Yürüyüşe devam ediyoruz. Giderek açılıyoruz. Açıldıkça daha hızımız artıyor. Ben biraz arkadan gidiyorum video alabileyim diye. Artçı ile beraber. Bugün konuşacak çok bir şeyim yok galiba. Biraz da doğayı benimle beraber sessizce dolaşın yani. Olmaz mı?
Tabi ormanlık alanların olduğu alanlarda, biraz daha yüksek ve soğuk kesimlerde, tam olarak buradaki olmasa da toprak kahverengiden boz renge doğru gidebilir. Neden bu boz rengi alıyor? Böyle hani e, evlerde duvarlar e, nemlenir de o nemin e, bir rengi olur. E, rutubet diyoruz ona tabii ki. Onun gibi bir renk alıyor topraklarda. Onun sebebi hem soğuk ve hem nemli e, hava olduğu için toprağa da yansıyor. Boz bir renk alıyor. Evet, öyle bir bilgi bu da. Evet, bugün yani konuşacak bir şey bulamayınca artık size coğrafi bilgiler vermeye başladım. Ağaçlar burada taşların içerisine girmiş, yarıklara doğru ilerlemiş. Ee, üç tane çözünme türü var. Fiziksel, kimyasal ve biyolojik. Burada görmüş olduğunuz biyolojik çözünme. Ee, nedir bu? Ağaçların köklerinin kayaların e, dibine kadar e, girip e, ya da yarıkların içine doğru girip ağaçları parçalaması olayı da e, ağaçtan kaynaklı olduğu için e, ağaç köklerinden bunlara biz ne diyoruz? Biyolojik çözünme. Evet. Önden mi bekliyorlar? Hayır, grup kim şimdi bu sefer?
Diğerleri de gelsin de. Tamam hadi oğlum gelin bakalım. Bir numara, iki numara, üç numara. <laughs> Dur bir. <laughs>
üç, iki, bir. Siz arka şu tarafa gideceksiniz.
Aynen aynen sen oraya çekeceksin. Yok yok sen normal sıfır beş falan değil normal çek. He, oraya çekeceksin sen biz koşacağız.
Biz burada duracağız. En son daha iki elle tutup devam edeceğiz.
He. Geç kanka.
Hadi.
Hadi.
Evet, sohbet edin.
Başla kanka. Başla. Teşekkürler arkadaşlar.
Güzel, bravo. <coughs> Yani son buzul çağında buralar büyük bir ihtimal buzlarla kaplıydı. Bunlar da buzul çizikleri. Buzulların oluşturmuş olduğu çizikler. Oluşmuş ama şimdi tabi bozulmuş bunlar. Şuradaki görmüş olduğunuz şeyler yarıklar, lapya, karstik aşınım şekillerinin en küçüğü.
Bunlar da tabii kimyasal ayrışmayla oluşmuş şekiller. Buradakiler bozulmuş biraz. Çünkü e, olgunluk dönemini bitirmiş. Artık yaşlılık döneminde.
Glutensiz glutensiz ye hadi.
Gültensiz gültensiz diyorsun. Elimde
Falan.
filtre kahvemiz.
Bulut mu geliyor?
Galiba şu yoldan devam edeceğiz. Şimdi yine dinlendik. Zirveye çıkacağız şuradan. Kekimizin altı yanmış. Ama yine de güzel. Olsun.
Oturduğum yerden üşüdüm de o yüzden ayağa kalktım. Aynen terimiz soğudu ya biraz. Valla.
Hı hı.
Geçen yirmi kilometre parkurda yürüdüm.
Evet, bu e, orman yolu e, üzerinden artık e, böyle bir patika yola sapıyoruz. Burada azıcık bir şey dinlendik. E, buradan yolumuza devam edeceğiz. Yolda oldukça güzel. Tabii ağaçların yaprakları düşmüş. Birkaç hafta önce gelseydik eğer e, yaprakları ağaçta görebilirdik. Böyle de güzel.
Kanka geç sen bir numaraydım, ben iki numaraydım.
Ya şuna yapma.
Gel kanka. Nasıl? Şöyle mi koşacağız?
Şuradan gidelim ya. Şuna takılacak gibiyiz sanki.
He? Ha, biz, biz aynı. Çok biz arkadan takip ettik.
Dur bir saniye ya, ben şunu koyayım.
Yok biz şu, sen şu abiden tutacaksın. En son abi yok. Ferdi abi. Ferdi abiden tutacaksın.
Ben çıkmadım değil mi? Oo, bura tam şeymiş ya. Ne derlerdi? Mağaraymış hocam ya.
Yunus'un içeri bura. Yunus'un içeri bura. Yunus. Evin kapısı diyor.
Bu sene yağmur çok az. Bu sene yağmur çok az olduğu için yani şimdi mantar olma ihtimali de yok. Geçen yıla göre yağmurlar şu an henüz başlamadı. Osmaniye, Adana bölgesinde. Bunun eksikliğini hissedeceğiz ilerleyen zamanlarda.
Kaya sarmaşığı. Kaya sarmaşığı.
Çok güzel şeyleri, yaprakları.
Bunun beyazı, renklisi. Bu renk daha büyük yapraklı olanları var. Aynı familyadan.
Kaya sarmaşığı diye geçiyor, öyle mi?
Kaya.
Evet. Çok güzel. Yapraklar, yatağın olsun kırlangıçlar. Arkadaşlarım, yıldızlar. Hep zaten. Gökte işsiz güçsüz duruyorlar.
Daha hafiften var ya böyle.
Hafif olacak böyle. Yağmurdan kaçıyor genelde herkes ama çok zevkli olur.
Yağmur ya. Hatta bereketli başladık yağmur süper.
Evet.
Bitti yağmur, daha çok sevindim yani.
<laughs> Sanki başka bir yol bulacak gibisin. Ben artçıyı izliyorum ya. Abi adam abi, adam köyde yaşamış. Adam köyde yaşamış. Yolları daha iyi biliyor. Bak burada da patika var. Hiç oraya sokmadı bizi. Ay koydum ya. Unutmuşum sadece.
Aa, ikinci basını da yedim.
Ben tekim ya.
Hocam çay olan var mıdır? Zaten sade içiyor. Hocam şöyle bir bardak yeterlidir. Teşekkürler, kesenize bereket. Aman aman abi.
Al sana vereyim de sen yaz.
Olur abi.
İsmin ne? Seni de takip etsin.
Mahmut. Ben de bir ara şu şeyden alacaktım. Insta üç yüz altmış mıydı neydi?
Ace Pro.
Benim motor takılırken ekip falan varken arkasına takayım dedim de bir türlü kısmet olmadı.
Ha, evet.
Bu da Insta. Yumurtalı e, yemiyorlarmış genelde de ben yumurtalı seviyorum.
Ha. Ama patates salatası yumurtalı olur.
Evet öyle olur ama Osmaniye'de zaten böreğe de kömbe diyorlar. <laughs> O yüzden artık o yüzden benim için e, hiçbir şey absürt değil bundan sonra.
Biz alışamadık değil mi? Her şey kömbe deniyor burada.
Yağını da dökmüştüm daha önce. Oo, tamam.
İstersen benim yeşil salatamı da alabilirsin.
Tuzu çok döktük.
Adnan.
Az açtık. Yağı da önce koymuştum. Bu da Decathlon.
D J I'nin kendisi kendi siteye mi yoksa?
Kendisi.
Ha. Ben ayrıyeten aparat almıştım.
He, bu aparatları kendileri gönderdi. Bu da Orkamp. Orkamp'ın ilk defa deneyecek Mahmut bunu burada. Benimki hızlı ısıtıyor muhtemelen. O da hızlı ısıtır. Zaten amacı zaten kamp şeylerinin hızlı ısıtması. Hmm. Patates salatasını güzel yapmışım.
Ne olmuş?
Güzel yapmışım. En basit şeyi bile güzel yapıyorum.
Güzel yapmışsın. Sen harikasın.
Ben harikayım.
Şey oldu mu Adnan?
Çay e, çok kaynatmayalım orada istersen.
Kaldırayım mı?
Ha, kaldır getir. İçelim.
Bardağı? Nerede?
Uzak diyarlarda kaldı.
Uzak diyarlardan getiririz arkadaşım.
Yok ben öyle.
Nerede?
Dur.
Bakkalı biliyor musun?
Biliyorum, niye bilmiyorum?
Çay Erdal Bakkalı'nda içilir. Çay içen adamdan zarar gelir mi İsmail abi?
İsmail abi. <laughs> Harikadır. Oh, bu da ayrı keyif var ya.
İnce bardaksız olmaz.
Ya baksana zirvedesin, çay içiyorsun.
Zirvedeyiz. Mutluluğun zirvesi.
<laughs> Mutluluğun zirvesi, evet. Bardak.
Evet. Allah.
Ne harikasın sen, ne harikasın.
Aa, ben var ya.
Sen muhteşemsin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Bu dindi mi be? Evet.
Obayı buraya kuruyoruz.
Evet, oba beyimiz.
<laughs> Evet. İlk ok attığımız yere düşüyor. Buraya obamızı kuruyoruz.
Burada iki çaydanlık var.
Hangisini istiyorsan. Yiğidim sen?
Abi ben iki sade.
Sade. Süt tozsuz ha?
Aynen.
Tamam. Al.
Telefonu bozuyor lan.
Olabilir.
Canım acıktı, çimen.
<coughs> Evet sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere
Öyle alır mı?
Numaranız var mı?
Yoktur.
En gıcık olduğum şey var ya.
E, yetmiş tane niye takıyor?
Kalıyor bir de ya.
Kahramanmaraş'ın
yetmişmiş zaten.
Bitmesin.
Andırın ilçesine bağlı Sumaklı
E, bitmez ki daha bu.
Ya bitmesin.
Samsung. O olamaz mı?
bölgesinden herkese selamlar.
Bu yayla mı oluyor?
Görüntü yayla değil.
Ya yayla değil. Niye yayla diyorlar her yer?
Bilmiyorum.
Duman de, yayla değildi. Duman yaylası söyleniyor.
Çay içtin daha demin.
Ha?
Yani yüksek tepelik
Daha yok mu?
Yok yeter abi, çay içerik.
bir arazide olunca hemen yayla oluyor.
Şurada tırmanan ki
Hı?
Sade süt tozu şekerden nasıl?
drone çekecekler o yüzden.
Hmm, olabilir.
Sen süt tozu var.
Abi çaydanlığı bir şey daha ateşe yaklaştırabilir miyiz acaba?
Ya.
Hı?
Ne diyorum? Her şey. Kapışamıyor yakın. Türk kahvesi var ya. Aslında bir defa geldiğimizde getirelim ya. Büşra getirmişti ya.
Ben cezve getirecektim.
Büşra getirmişti, elimizde kaldı, yapamadık ya.
Abi video falan çekebilirsiniz.
<laughs> Şey olsa ben Büşra'dan şey
Çayla mı?
Büşra'nın kahvede yarım
isteyeyim.
Çay yapım videosu.
kaldı. Benim çayda.
Ha, evet.
Onu benim kardeşim halleder.
Büşra'dan şey isteyeyim bir gün.
Neyi?
Berat sever öyle işleri.
Evet.
Ne?
Kahve.
Berat nerede?
Bu İskenderun'dan alıyormuş.
İleriye gitmiyor. Manzara arıyor.
Hmm.
Daha böyle koyuymuş.
Manzara buraya işte abi.
Yok, buradan daha güzel yerler de var.
Şeymiş daha. Acı.
Olabilir.
Kaç şeker olsun hocam?
Şeker atmıyorum abi.
İstanbul'da benim kahveci arkadaşlarım var aslında.
Şekersiz mi olsun?
Kahve dükkanı olan. Balat'ta.
Adam elini bile siper ediyor, görüyor musun değil mi?
Afrika. Pardon, Arabiya.
Bizzat kendileri şimdi
Bizim adam da poz vermeyi bile bilmiyor.
Hı.
e, Uganda'ya gittiler. Uganda'dalar şu an.
Hem çeken de olmaz lan.
Kahve e, getiriyorlar giderken, gelirken.
Hı.
Orada bazı anlaşmalar da yapıyorlar.
Dayım senin.
En güzel kahve Arabiya'ymış.
Yapayım ha sade.
Olur, içerim abi.
Kaliteli olarak.
Bilmiyorum.
Ben şeyde izledim. Kolombiya belgeselinde izledim. Ama YouTuber'lar falan gidiyordu ya.
Kolombiya'nın kahvesi güzel.
Onlardan işte şey ayırmışlar mesela. Onlar da Arabiya. Sonra Kolombiya falan fistan geliyor.
Abi çay kay su kaynıyor.
Kaynıyor mu?
Hı hı.
İçine atalım mı çay?
Olur abi.
Evet, Büşra'dan kahve istedik.
<laughs> Evet. Kahveciler olarak biz sonraki gelişimizde cezvemizi alıyoruz Büşra'cığım.
Cezve bizden.
Cezve bizden, kahve senden.
Evet.
Ama bu defa içeceğiz.
İçeceğiz bu sefer.
Yağmur da olsa içeceğiz.
Yo, yağmur da olsun. Şimşekler çaksın.
<laughs> O kahve içilecek.
Gök yarılsın.
<laughs> Kahve.
Kızıl çıksın.
<laughs> Kıyamet kopsun, kahve içilecek.
Hayır, iyi çektiysen ben de iyi çekeceğim. Yoksa yok.
Şu keki getireyim ya.
Gerçekten
Benim telefon nerede?
Mustafa.
Mustafa sen de uğraş da ben de çeksene.
Ondaki güzel ya. Ha? Aynen gül, güldün değil mi?
beş on yüz tane poz çekin.
Kral gel bir şuraya gidelim. Mustafa. Mustafa gel şu taşa gidelim.
Daha sessiz bir yer bulduk. Daha uzak. Evet, dikkat. Allahu Ekber. Bir saniye başım <laughs> döndü. Niye böyle oldum ya? Tansiyonum düştü. Şuradan şöyle bakınca e, biraz korkutucu. Evet, aslında biz de durduk burada ama e, deprem olsa eğer Allah korusun şu an buradaki taşlar e, düşme riski var. O yüzden artık aslında biz de güzel bir yerde durduğumuzu şu an zannetmiyorum ve giderek korkmaya başlıyorum. <laughs> Buradan gitmeliyiz. Evet, şöyle tek başına bir gezeyim.
Çok kötüyse verim.
Ne bir seninki dolsun.
Uzun yaşar ha.
Evet, Aykut Bey bana bunu hediye etti. Ne yapacağım şimdi, bunu saklamam mı lazım benim?
<laughs> Eve gidince kavanoza koy. <laughs> Ama güzel değil mi ya? Ne güzel.
Avans.
Vallahi içeri olsun diye getirdim.
Yo yo güzel.
Bak.
<laughs>
Salla ismi de şey, havai fişek çiçeği de. <laughs>
Havai fişek çiçeği. Etkinliğin sonlarına doğru geliyoruz artık. Ee, gösterebildiğimiz kadar yerleri gösterdik. Yani birazcık böyle enerjim düşük olmuş olabilirim bu videoda. Hastalıktan yeni çıktım sayılır. Çıkmak istiyorum yani, az kaldı çıkacağım. Biraz zorluyor hala. Ama kötü değilim. O yüzden böyle idare edelim bu hafta. Ee, dönüş yolundayız. Birazdan servisimize binip Sumaklı'yı da görerek buradan ayrılmış olacağız. Berke Barajı eşliğinde. Güneş yavaş yavaş batıyor. Hava tekrar soğumaya başladı. Çok soğuk değil ama yani soğuyor. Evet. Bir dahaki haftalara görüşmek üzere. İyi akşamlar.